Merhaba arkadaşlar. Özellikle akşam yemeklerinden sonra ödem ve şişkinlik şikayetiniz varsa bununla ilgili bir çay tarifinden bahsedeceğim. Çok yararlı oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Öncelikle malzemeler: bir litre su, yarım demet maydanoz, bir adet limon, yarım yeşil elma, bir adet çubuk tarçın ya da toz tarçın, ceviz büyüklüğünde bir parça zencefil, bir tatlı kaşığı ya da bir poşette yeşil çay. Tarifi: bir litre su bir tencereye alınır. Yarım demet maydanoz, limon, yeşil elma, tarçın ve zencefil eklenir. Karışım on on beş dakika kaynatılır. Kaynadıktan sonra altı kapatılır ve karışıma yeşil çay eklenir. üç dört dakika demlendikten sonra çayımız hazır. Günün her saatinde tüketebilirsiniz. Fakat sabahları aç karnına daha etkili olacağını düşünüyoruz. Herhangi bir ilaç kullanıyor ya da diyet yapıyorsanız tüketmeden önce mutlaka bir uzmana danışmanızda da fayda var.